Selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta unutulan oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama hangi oyunla? Hide and Seek Extreme oyunuyla. Evet, çok zamanın en popüler oyunu olan ama sonradan fazla oynanmayan bir oyun kendisi. Evet ve yanımda arkadaşım Ahmet var. Evet, el başlıyor. It wins diyor. Aa, ne oldu? Kanka alt. Aa, bende de tam 6 Robux vardı. Seçim mi harita? Acaba seçsem mi? Bence de seçmeyeyim. Yine mutfak. Güzeldir. Güzeldir. Mutfak iyidir. Mutfakta yemek yaparız. <laughs> Aa, abi hiç tahmin etmiyordum. Tamam, güzel. Nice. Nice abi, nice. Güzel abi, güzel güzel. Aa, pandayım ben, panda panda. Pandayım ben. Bana el sallayabilirsin Ahmet. T ile ya da R ile, hatırlamıyorum, bir şeyle el sallanıyordu. T'ydi büyük ihtimalle. Oo, oğlum hepsi lavaboda. Ben şimdi lavaboya girsem var ya, hepsini öldürürüm ha. Hadi lan. Oğlum daha 30 saniye var ya. <laughs> Kıyacağım size. Kıyma bize de diye ve öldü. Hüzünlü Ahmet. Evet, evet. 5 saniye kaldı. 4, 3, 2, 1. Yargı mod 10. Hop zıpladım, geldim. Herhalde ikisi de AFK. İkisini de öldüreceğim o yüzden. Aa, nereye gitti lan? Tamam abi, sen geber. Uy, nerede durdum daha demin ha? İyi de. Aha, tekrar. Hop öl, bay bay. Buradan nasıl çıkacağız abi? Sen neredesin Ahmet? Lan! Lan! Allah'a şükür ya. Orada birisini mi gördüm ben? Ahmet kanka sen yakınlardasın o zaman. Bakalım. Öyle. Şurada mı? Şurada birisi var mı? Hayır, yok. Burada kimsecikler yok. Aha, orada bir lokmacık gördüm. Orada bir şahıs gördüm. Bakayım şurada birisi var mı? Yok. O zaman aşağı atlayabiliriz. Şuradan şöyle. Hop böyle bir. Hoppa. Selamun aleyküm. Karşı öldüm, kaçma. Aha. Hoppa. Selamun aleyküm.
Aha, burada birisi var. Öldün.
Kerem sen beni
Bulursam.
bulma ihtimali yok. Gerçekten. Ben nasıl böyle ama ben
Ç'ye bas. Çalışmamış.
Aa, gördün mü?
Yemin et.
Kerem.
Aa, kanka. Ben seni şimdi öldürmez miyim? Kanka bulursam seni öldüreceğim.
Gel.
Orada boşluk var mı? Varsa adam vardır orada. Şurada boşluk yokmuş. Tamam. Devam edelim. Şöyle gidelim. Zıplaya zıplaya gelirim. Aa bak orada bir kişilik var. Aha. Buraya zıpladık. Acaba vazonun içinde biri mi var? Uuu. Selamünaleyküm Ahmet. Kanka. Ne demiştin? Bulamam mı demiştin? Tabii oğlum kaçamazsın lan. Kaç senedir ben bu oyunu oynuyorum lan. Ne durum sen? Şurada birisi daha var. Onu da alalım hemen. Bundan sonra 3 kişi kalıyor. Abi biraz info versene bana ya. Evet. Başka kim var acaba? Neredesiniz? I see you. Burada yok. Şuraya bir daha bakmak istiyorum. Ondan sonra oraya çıkacağım. Evet. Bakıyoruz, burada birisi yok. Aa varmış. Üçkağıtçıya bak nerede kalmış. Lan üçkağıtçı. Ne kadar üçkağıtçı insanlar var bu oyunda ya. Buradan şöyle yapalım ya. Evet arkadaşlar gidiyoruz. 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 Ben bir pandayım. Aa! Ha ha ha. Üstün parkur yeteneklerimle çıktım oraya. Evet, başka kim var? Burada boşluk yokmuş. Aa, 8 dakika kaldı. 8 saniye kaldı işte. Ana neredeler la acaba? Burada birisi varsa üzülürüm. Yokmuş. Aga ya yokmuş. Tamam. En azından iki kişi bulduk, o da iyidir.
İnşallah arka bahçe çıkar ya. Arka bahçe çok iyi çünkü. Ha, store tamam, burası da iyi. Burası da iyi. Burası da iyidir. Nerede bakalım. Dex mod 12 13 geldi. Bakalım hangi tuşla şey yapıyor, el sallıyor. Ha, T ileymiş, tamam. Şöyle bir el sallayalım. Bye bye. Bye bye. Hop. Böyle çıktık. 1 2 tamam. Şöyle paracıkları toplayalım. Aa, bakın Roblox gofret çıkarmış. Yiyelim hadi. Oraya saklanabilir miyiz? Düşüneceğim. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Aga atlıyorduk ya. Aha dur. Bunun üstüne çıkıp oradan atlayabilirim ama. Çok iyi. Uf, buraya da girdim mi? Oo, çok güzel. Ama saklanarak oynamak istemiyorum. Acaba şuraya gitsem mi? Biraz kalalım burada. Şeye göre. Katilin durumuna göre geziniriz, tozarız. Katil nerede? Bakalım. Katil orada yok. Katil nerede? Katil. Katil orada bir parıltı çıktı. Bakalım mı oraya? Bakalım mı? Allah, düştük. Tamam ya, ben oradan zıplaya zıplaya çıkarım herhalde. Ha, ikinci kattan çıkamam ama. O zaman ne yapalım? Gezelim mi? Katil bize yaklaşıyor. Sol alttan görebilirsiniz şu katilin yaklaşıp yaklaşmadığını. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha, katili gördük. Katili gördük. Evet, katil geliyor. Gelme. Gelme, nereye geliyorsun? Gelme, gelme. Hah, tamam, oraya gitti. Güzel, güzel. Güzel, çok güzel. Katil bize yaklaşıyor mu, uzaklaşıyor mu hiç belli değil. Ana aşağı atlamış manyak. Evet. Yanıma mı gelecek? Aynı yere gitti.
Biraz şöyle yapsak yukarıda. Aha, yukarıda birisini gördüm. Bir yıldız kipi kaydı. Aa, aha katil. Anam, katil görecek bizi. Vallahi katili görmeseydim var ya biz gitmiştik. Vallahi ölmüştük. Başka nereye gidebilirim hatta? Hep burada saklanmak da istemiyorum. Açıkçası burada saklanmak cidden istemiyorum. Acaba nereye gidebiliriz? Bunun içine girebilir miyiz ya? Bu neymiş? Adı neymiş bunun? Ha, cam. Allah! Abi o nasıl geldi yanımıza ya? Nasıl gelebilir yanımıza? Öldük neyse. Evet, katili izliyoruz. Katil. Katil bizi nereden gördü acaba ya? Evet, katil gidiyor. Gidiyor. Aşağı mı atlayacak acaba? Diyor. Yaşar. Yaşar, Yaşar, Yaşar. Yaşar ilerliyor. Yaşar hala ilerliyor. Yaşar gidiyor. Yaşar avını gördü. Bir kaplan misali avının üstüne atladı. Evet. Hadi. Havada öldürdüler, helal olsun katil. İyi alt ettin katil. Vay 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 vay. Katile bak neler biliyor. Güzel. Nice. Bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar bu oyunun linkini ve Discord grubumuzun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, 10, 16 saniye kaldı. 15, 14, 13, 12. Lag girdi. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Evet. Evet arkadaşlar. Kardeşim de oyuna girmiş.
Evet. Harita seçiliyor. İnşallah arka bahçe çıkar. Lütfen. Yani burası da iyi. Tamam, burası da iyidir. Burayı da severiz. Severiz. Burayı da severiz. Bakalım. Taunt. El sallama var. Kafa uçurtma var. Boşver. Katil bye bye. Hoppa. Ondan sonra da oradan ooo, nasıl da parkur yapıyorum be. Vay be. Hop, ana zıplayamadım ya la. Arkadaşlar kesinlikle çok proyum be parkurlarda. Evet kesinlikle. Hemen buraya çıkalım. Zıp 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 zıp. Daşvan Osman mübarek. Daşvan Osman biz ala. Lan ben borunun içine girecektim. Niye böyle oldu? Zıp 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 zıp. Hop. He, buraya giriliyor. Ama ben giremem büyük ihtimalle. <laughs> Ben tepeye çıkacağım ha, mantıklı. Burada görmez büyük ihtimalle. Bir dakika sonra geliyormuş yalnız. <laughs> Şuraya gel. Tamam, burada durabiliriz. Burada durabiliriz arkadaşlar. Katil nerede? Katil uzaklaşıyor. Evet, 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 uzaklaş. Uzaklaş biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hadi. Uuu, gördüm katili. Adamın içinden geçti. Bam. Evet. Şöyle şurada duralım. Katilin nerede olduğuna göre. Şuraya gidelim. Aa, Yıldızlı Gece tablosu. Van Gogh'un. Buradan da reklam yapmış olalım. Evet. Van Gogh'un Yıldızlı Gece tablosu, evet. Biraz üstüne gezinelim de çizilsin. <laughs> Uuu, adam herkesi buluyor. Abi sıkıntılı bu adam ha. Sakın böyle adamlarla oyun oynamayın arkadaşlar. Kamu spotumuzu da yaptık. Evet. Aa, selamünaleyküm. Kiko aşağı atladı. <laughs> Katil benim burada görünmeyecek ama belki onu görebilir.
Evet. Aha bardağın içine girdi. Bardağın içine girdi. Çıktı. Bilardo masasına girdi. Taş depolanan yerde. Uy maşallah. Ben de mi gitsem oraya, ne yapsam ya? Gidelim bakalım. İnşallah ölmeyiz. Ölmeyiz değil mi lan? Ölmeyiz değil mi? Korkuyorum. Çok korkuyorum ben de. Atladım. Piu, bam. Selamun aleyküm. Ben şu topun arkasına mı geçsem acaba? Aynen burada durmak daha mantıklı. Ben gezeceğim. Mesela. Ana. Abi biz bittik. Biz bittik. Gelme, gelme, gelme. Hayır. Aga son anda ya. Aga be. La arkanda adam, arkanda lan arkanda. Kör ya. Arkadaşlar. Bu katil körmüş. Evet, onu anladık. Bu oyundan onu anladık. Bu niye hiçbir şey yapmıyor? Herkesin yanına geçti. Oo, katile bak. Es. Tamam, güzeldi. Kapının topuzundan, kitabın üstünden, saksıdan oraya Yaşar gitti ve öldürdü. Öldüremedi ki. Ha, anca öldürdü. Abi öldür şu kızı da rahatlayalım ya. Abi yanından geçiyor kidir Allah'ım. Ha, 3 oldu. Sorumsuz katil. Bak bir de katilin arkasından koşuyor ya. Ne kadar ayıp. Katil de var ya her yeri biliyor ya. Vallahi. Ana. Aa bak onun arasına girip bak yapabiliriz aslında. Mantıklı. Evet. Katilin ne kadar pingi varsa artık. 10 milyar milyon milyar ping var katilde. 10 milyar milyon milyar ping. Vay be. Ama bende o kadar ping yok. Aa 75 0 75 6 son anda oyundan çıktı. Bu da katilin işine geldi. Değil mi lan katil? Televizyon alalım mı? Televizyon. Yoksa para biriktirip Dogi mi alalım? Ne çıktı yine mi aynı yer? Ana yine aynı yer çıktı ya. Yoksa TV mi alalım?
Golden Doggy var. Ben bu TV'yi almak istiyorum ya. Alalım. Alamıyorum. Alamıyorum. Hah. Aldım. Buydum. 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 At kafası geldi arkadaşlar. Evet o küp. Küp dedik. Ve TV'yi taktık. Katil. Bay bay kanka. Allah sabır versin. Allah sabır versin katil. Hop. Uf. Uy, nereye geldik? İnşallah buraya gelip de yani. Ah bakın. Bakın arkadaşlar. Saftirik kardeşim. Ah şu pembeli saçlı. Oraya geçmeye çalıştı. O kız TikTok. TikTok'un kurucusu herhalde. Saftirik kardeşim yanıma gelir misin? Ne haber? Ne haber? Hey. La katil gelecek. Vallahi katil gelecek. Vallahi öldük. Öldük. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. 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 Ana. Uuu. Bilmeyerek, istemeden güzel bir yere düştüm gibi. Evet. Bayağı iyi bir yere düşmüşüm ya. Yani işte bayağı bayağı iyi bir yere düşmüşüz be. Ne kadar güzel bir yer. Ben bu kadar güzel bir yer görmedim hayatımda. Katil orada değil. Katil. Televizyonun üstüne mi çıksam acaba? Televizyonun üstüne çatı kadarını çıkabilir miyiz? Aa. Da oraya zaten atlanmaz. Üstüne çıkıp oraya mı çıksam acaba? Çıkamıyorum ki. Puh. Niye? Neden? Niçin? Niye? Baran. Bom. Puf diye düştük. Puf puf. Burada durabilir miyiz acaba? Şurada atlasam. Mükemmel bir atlayış değildi. Değildi evet. Maalesef. Ha katil orada. Evet ben kamufle olmuş durumdayım şu an. Katil beni görmüyordu. Ay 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 Ela ölecek. Ela ölme la. Öldü mü la? Ölmedi. Öldü mü la? Bye bye. Bye bye. Ana. Katil bana bay bay dedi ya la. He. Ay keşke ondan arkada dursaymışım ya. Ne güzel yermiş.
Aa, burada bir yer mi var? Bir dakika. Ana, orada bir yer vardı ya. Evet, hatırladım şimdi. Neyse. Evet, katil yürüyor. Katil gidiyor. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Evet, mükemmel bir atlayış yaptı katil. Orada ben birisini gördüm gibi. Borunun içine birisi girdi. Şuradaki borunun içine birisi girdi ama. Hadi hayırlısı. Bak ya. Bu katil niye bu kadar keko? Hayır, ilk önce çıkıyor. Sonra atlıyor. Sonra tekrar çıkıp sonra tekrardan atlıyor aşağı. Ha bak. Uuu, nerede durdu la? Yaşar gidiyor. Mükemmel bir atlayış. Ama iyi dayandı kız, helal olsun. Parçalara ayrıldı. Sonra geri toplaştı. Vay be. Arkadaşlar bu elde son elimiz olsun. Videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu elde bizim videomuzu bitirelim artık. Evet. Sizi de çok sıkmayalım. Bakayım nerede başka adamlar. Oo, dibindeymiş ve öldü. Evet, son map'imiz de seçiliyor. Bu map'i oynamayacağız. Bakıyoruz neresi gelecek. Aa, burası geldi. Olsun. Biz yine videomuzu bitirelim. Kim çıkacak? Ha, Hidi bir Hidi öyle bir şey. Değişik bir isim var. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.